İzleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ise Kurban Bayramı yaklaşırken gelen zamlardan sonra bakalım kurban fiyatlarına da yansımış mı? Hep birlikte izleyelim. Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Kurban Bayramı yaklaşırken kurban fiyatları ne durumda? Sizce bu sene herkes kurban kesebilecek mi? Zamların yansıması ne şekilde oldu? Son zamanlarda etlere de zam geldi. Enflasyon da zaten yükseldi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bizce bu sene herkes kurban kesemez çünkü kurbanlar çok pahalı. En az şimdi 500 liraya geliyor kilosu. En az 20, 40 kilo, 50 kilo et düşse 20-25 milyon lira mal bir kurbanlar. Bu da emekli için 2 aylık biriktirmesi lazım. O bile yetmez. Çünkü pahalı.
Emekliler için bu sene kurban zor diyorsunuz.
Zor. Ben bile şimdi emekliyim. Kendime kurban kesiyorum. Eşimin de kurbanını yurt dışına gönderiyorum. Ucuz olduğu için. Yani herkes kesemez bu sene.
Yani bu sene zamlar da diyorsunuz kurban kesmeye de yansıyor maalesef.
İlla ki yansır tabii. Her sade kurbanlar ki vatandaş gurbetten gelse bir sürü para. Geri gidecek bir sürü para. Tabii herkes kesemez bu sene kurbanı.
Evet. Büyük başlarda mı daha çok yoğunluk oluyor? Küçük başlarda mı satımlarda mesela?
Şimdi büyük başlar tabii biraz kilosu fazla et düşer. Küçük başlarda kilosu biraz daha pahalıya gelir ama tabii bütçesine göre. Küçük başta alsa en az 15-20 milyar bir koyun. Tabii o da 15 kilo, 20 kilo anca gelir.
Yani orta derecede geçinen bir aile için kurban kesmek zor bu sene diyorsunuz.
Epey, epey de zor. Çünkü hayat pahalı.
Yani gelir düzeyi bayağı yüksek olmalı.
Evet, hayat pahalı.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok güzel görünüyorlar. <laughs> Merhabalar ablacığım, kolay gelsin.
Merhabalar. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bu sene kurban fiyatları ne durumda? Gelen zamlardan sonra bunlar kurbana da yansıdı mı?
Evet, fiyat yansıdı, evet yansıdı.
Sizin düşünceniz nedir bu konuda?
Düşüncemiz, ben dışarıya gönderdim. Yani Afrika ülkesine biraz daha uygun olduğu için eşim katıldı.
Hı hı.
Biz dedik yeter. Pahalı olmasaydı ben de alırdım büyükbaş hayvan.
Evet, amca dedi emekliler için çok zor bu sene kurban kesmek.
Evet, evet zor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz bahçemiz olmasa biz de zor keseriz. Bahçeden sebepleniyoruz.
Parası az olduğu için yurt dışına gönderdim.
Bahçenin gelirinden mi?
Bak, evet, bundan çok faydası oluyor. Dutla, gelin buyurun, dutlarımız oldu.
Ektiklerinizden.
Dut satıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler hepinizden.
Bu gübreyi bahçemize atıyoruz. Doğal sebze meyve yetiştiriyoruz. Hiç ilaç atmıyoruz.
Etinden, sütünden, her şeyinden yararlanılıyor hayvanın.
Ama hayvanımı, evet, buradaki hayvanlar kurbanlık satanların işte, kendimizin değil.
Onlar da bize dostumuz olduğu için hayvan gübresini buraya büyükbaş hayvan koyacaklar. Bunu alın dediler. Biz de almaya geldik. O da zor oluyor. Kolay değil de.
Yavaş yavaş artık hayvan pazarları da kuruluyor. Şöyle bakarsak, şöyle arkamıza doğru hayvanlarımız da burada.
Evet, kuruluyor. Evet, evet.
Yavaş yavaş artık zaten bayramda yaklaştı.
Biz de bunu bir sene bekletiyoruz. Hemen kullanılmıyor bu gübre, hayvan gübresi. Bu doğal gübresi bir yıl bekletiyoruz. Kapatıyoruz üstünü. Ve kokuyor da böyle. Mahalleyi de rahatsız etmemek için bir yıl sonra kullanıyoruz. Domates, sebze işte.
Her şeyden yararlanıyoruz diyorsun.
Her şeyden yararlanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok merhabalar, kolay gelsin. Sizce bu sene kurban herkes kesebilir mi? Zamlar kurban fiyatlarına yansır mı?
Ya keser de şimdi eskisi gibi kesemez yani. Şu anda ve her şey almış başını gitmiş. O yüzden biraz sıkıntı yaşar yani millet.
Bir abimiz emeklilerin kesebileceğini konusunda çok böyle olumlu şeyler söylemedi. Hani kesemeyebilir tarzında bir şeyler söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi kirada olan var, çocuk okutan var. Bu yüzden yani o yüzden kısıtlı getirebilir yani.
Yani bu sene biraz daha zorlaştı her şey.
Aynen, aynen zorlaşır yani. Aynen.
Yani et zamları var.
O da beye başına aldı gitti.
O da kurbana yansıyor, öyle değil mi?
O da yansıyor. O da yansıyor aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla ben nasıl bir şey yani? Ben kendim bildim bileli bu sistem böyle gelmiş böyle gidiyor zaten. Hiçbir zaman yani zam durmadı ki yani. Bu hükümetten önce de durmadı, şimdi de durmuyor.
Türkiye genel anlamda hep enflasyonla mücadele ediyor.
Evet. Bildim bileli böyle yani. Sistem böyle gelmiş böyle gidiyor.
Yani zamlar da kurban fiyatlarına doğal olarak yansıyor. Zamlar da kurban fiyatlarına yansıyor. Kesime yansıyor.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Her sene zam.
Bu sene sizce kurban fiyatları ne durumda? Herkes kurban kesebilecek mi? Gelen zamlardan sonra.
Vallahi
Kurban satın almaya gelmişsiniz buraya.
kurban satın almaya geldik, kurban yok.
E,
Ya şimdi eğer televizyona falan bakarsan pahalı diyen de var, ucuz diyen de var. Çok kişi de internetten alıyor galiba. Bilmiyoruz ki nasıl olduğunu.
Vatandaşlarımız genelde emekliler için çok zor olduğunu söylediler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi isterse keser herkes. Yani ne olacak, 10-15 liralık şey biriktirir de. Tabii emekli için eğer ben mesela 13 milyon maaş alıyorum. Eğer bu aya kalırsa olmaz. Biriktirebilirsem önceki durum. He. Kaç senedir kesmedim mesela. Bu sene keseceğiz inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ediyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Kesemez, İmkansız.
Neden böyle düşündünüz?
Yani asgari ücretin durumu meçhul yani. Şu anda kira fiyatları bile 10-12 bin lira civarında. Yani bu durumdayken bir insanın kurban kesmesi mümkün değil.
Vatandaşlarımız emeklilerin çok zorlandığını bu konuda söylediler.
Doğrudur. Şu anda zaten emekli maaşları da çok düşük olduğu için kesinlikle kesemeyeceklerinden eminim yani.
Etlere gelen zamdan sonra kurbanlara da yansıtıyorsunuz.
Yani yansıdı, mutlaka yansıdı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz amcacığım?
Kurban aynı. Şimdi ne düşüneyim aynı. Değişen bir şey yok.
Kurban satın almaya geldiniz.
Geldik inşallah. Alırsak daha mal da yok zaten.
Peki, teşekkür ediyorum. Hayırlı